Evet sevgili dostlar, selamlar, merhabalar herkese. Bugün fırınımızda ne var? Gördüğünüz gibi çok güzel sebzeli kanadımız var efendim. Sebzeli kanat. Cızır cızır. Hemen şöyle bir patlatıyoruz. Bakalım nasılmış. Suyunu hemen akıttı. Gördüğünüz gibi. Şöyle çekersek daha iyi görünür. Evet. Görüyor musunuz? Sebzelerimiz, kanatlarımız çok güzel pişmiş. Bakar mısınız güzelliğine? Güzel, çok güzel olmuş yani. Kokuları da size yollayabilsek aslında daha da güzel olacak. Evet, olayımız bu. Fırında sebzeli kanadımız. Sebze koyduk. Ne koyduk? Patatesimiz var. Bir tane kabağımız var. İki tane patlıcanımız var. Havuç koyduk. Ee, biber, sivri biber. Ondan sonra e, normal salçayla tatlı biber salçası, tatlı biber salçasını karıştırıp güzel bir e, bir çay bardağında karıştırarak sos yaptık. Pul biberini verdik. Kekiğini verdik. Tuzunu verdik. Ondan sonra bir saatte fırında pişirdik. Domates de var. Sarımsak da var tabii ki. Soğan da var. Bu şekilde oluyor. Denerseniz afiyet şeker olsun. Suyu birazdan suyuyla birlikte karıştıracağız. Şöyle. Bakın. Evet, şu şekilde alalım. Evet. Şuraya bakar mısınız kanatlara? Bakın bir kilo kanattan beş altı kişilik yemek çıktı. Evet, olayımız bu. Kanatlarımız bu. Sebzemiz bu. Aynen böyle. Şu kanatlara bakar mısınız? Lokum gibi oldu, lokum. Dağılır yani. Bak. Göstereyim onu da. Ellerim yanmasın diye böyle tutuyorum. Bakın lokum gibi. Kemiğinden ayrılıyor. Salla düşsün. Evet, denerseniz afiyet şeker olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bizlerle kalın.